Ne güzel ya. İşini gücünü de ayarlamış burada. E demek ki önceden düşünüyordu bunları işte. Planlanmış her şey. E tabii canım planlı olacak tabii ya. Bir günde kim kime iş veriyor, öyle bir dünya mı var yani?
Bir şey yapmamız lazım. Bunları barıştırmamız lazım.
Ne var aklında?
Ya ben zaten adadan git demedim mi buna? Yapamıyordu adada yani, belliydi. Gitmesi onun için de iyi oldu, benim için de hayırlısı buydu yani. Sıkıntı yok hiç. Ben gayet iyiyim.
Hayır yani anlamıyorum. Ben ne yapsaydım? Çalışmasa mıydım? Oturup evde üzülüp ağlasa mıydım? Bunu anlamıyorum.
Bunları bir yere kapatacağız. En iyi çözüm o.
Nereye mesela?
<laughs> Ödül almaya gidiyoruz. Ödül alıyoruz, sahneye çağırıyorum. Geliyor, yüzüme bakmıyor. Sonra yanına gidiyorum konuşmaya, elini uzatıyor böyle soğuk soğuk. Yani ben elimden geleni yaptım değil mi? Ben konuşmaya çalıştım, yanına gittim. Gerisi ona kalmış yani, ben daha karışmam. Hiçbir şeye karışmam.
Asansörde kalsınlar.
Nasıl yapacağız?
Sen beni dinliyor musun ya? Alper.
Dinliyorum, dinliyorum ben seni.
Aklımda bir şey var.
Melisa, sen beni dinlemiyor musun?
Yo, dinliyorum.
Ya ben çok yorgunum. Herkesin eline sağlık. Akşam bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Şimdilik herkes dinlenebilir. Saat 7'de konferans salonu diyelim, tamam mı? Tamam, görüşmek üzere.
Ben bir lobiye gidip geliyorum.
Niye?
Çantamı unuttum da.
Melisa çantam burada ya.
Alper'in çantasını unuttum.
Ne arayalım getirsinler.
Yok. Hemen geliyorum. Hatta sen de gel. 5 dakikaya aşağı in bence, kahve içeriz. 5 dakikaya bekliyorum seni.
Ya Melisa ne kahvesi, saçmalama. Dinlenelim işte şurada.
Aşağıda kahve içeriz diyorum ya, konuşuruz. Hem benim sana anlatacaklarım var. Bekliyorum. 5 dakika. Bak 5 dakikaya bekliyorum.
Bir şey istiyor musun aşağıdan, yiyecek içecek?
3 dakika sonra asansöre bindir Poyraz'ı.
Alper!
Sendeyim abi ben. Sendeyim. Yiyelim. Yiyelim ama aşağıda yiyelim. Ne dersin?
Ya yok benim tadım tuzum yok. Söyleyelim işte buradan bir şeyler.
Ya tamam bak kafamızı dağıtırız, şöyle dışarı çıkarız erkek erkeğe ha. Anlarsın ya böyle bir bakınırız, geziniriz. Ha, ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorum ben ya?
Hazır. Hadi.
Hadi abi. Hadi iniyoruz. Hadi.
Oğlum sen manyak mısın ya? Allah Allah tutuldu bana ha.
Bir kere ya, bir kere ya. Bir kere ben senden bir şey isteyeyim. Sen de tamam kardeşim gidelim bir şey yapalım tamam de ya. İki lokma yemek yiyeceğiz burnumuzdan getirdin yemin ederim yeter yani. Bırak şu miskinliği artık. Ha?
Bir de miskinlik yapıyor demiyor mu ya? Ha kardeşim ben burada miskinlik yapıyorum aynen. Hep miskinlik yaptım ben burada.
Geliyor musun abi gelmiyor musun? Ya şey abi bizim Melisa ile yeni durumlar var. Onları konuşuruz dedim ben hani özel yani böyle yeni yeni şeyler anlatayım ben sana. Ha? Ne dersin?
Bazen tam dayaklık oluyorsun ha. Vallahi. Vallahi. Yürü.
Ben bir tuvalete girip geleyim. Çok fenayım. Sen anahtarı versene bana.
Oğlum gel aşağıda girer.
Giremem, giremem. Ben aşağı kadar bekleyebilseydim orada girerdim zaten. Çok sıkıştım, çok fenayım. Sen ver bana anahtarı, siz gittin, inin aşağı. Ben gelirim sonra 2 dakika hadi. Ya sen git hadi. Hadi ver anahtarı. Sen aşağıda bekle beni hadi. Hadi, hadi, hadi. Biniyorlar şu an asansöre.
Ne oldu şimdi?
Bilmem ki.
Ya basıp durma şöyle bozacaksın.
Ha şimdi bozulmadı, ben basınca bozulacak yani öyle mi? Allah'ım ya.
Kaldık resmen ya.
Kalmadık, öyle bir şey yok. Allah ya. Kimse var mı? Sesimizi duyan yok mu? Biz asansörde kaldık.
Alper'i arıyorum açmıyor Alper ya. Bravo Alper.
Yani ben de Kutay Bey'in falan numarasını almadım ki kimi arayacağım?
Hadi ya. Tüh bak şaşırdım.
Ha Melisa, asansörde kaldık ya, bir yardım falan göndersene bize. Tamam bak acil.
Tamam, ben hemen haber veriyorum. Abim, sen var ya inanılmaz bir sevaba girdin ya. Vallahi bak zaten 5 dakikacık hem biz önlemimizi de aldık. Merak edilecek bir şey yok. Hı?
Oldu mu? Oldu mu? Oldu değil mi?
Oldu, oldu.
Oldu mu? Abicim pardon.
5 dakikacık.
Tamam.
Şeye 5 dakikacık.
Ya şekilden şekile girdim yemin ederim. Ne inatçı çıktı bu Poyraz ya.
Haziran da çok inatçı ama barışacaklar şimdi, başka çareleri yok.
Emin misin?
Senin için diyorum. Yani senin için değişik bir deneyim olmuştur. Sonuçta en son çocukluğunda çıktığın için adadan. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Seni adadan neyin çıkarabileceğini hep merak etmişimdir. Ama böyle şenlikli bayi toplantılarını sevebileceğin aklımın ucundan bile geçmemişti.
Bu ay toplantısı sayılmaz bu.
Her neyse işte.
Hem onun için gelmedim zaten.
Niye geldin?
Biz ne zamandır hesap soruyoruz ya birbirimize?
Hesap sormuyorum, soru soruyorum. Cevap ver, niye geldin?
Ne yapıyor bunlar? Kavga mı ediyorlar ya?
Bir gol bir ya, yuh.
Sen git adama konuştuğumuz şeyi söyle yapsın. Koş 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 koş.
Ben buraya ödül töreni için geldim, tamam mı? Sadece ödül töreni için geldim. Başka hiçbir şey yok. Ödülümü alacağım sonra dönüp gideceğim buradan, tamam? Senin de bak tadını falan kaçırmam, merak etme, tamam mı? Düzenini bozmam ben senin. Güzel bir hayat kurmuşsun sen burada hemen.
Bizim mutlu bir sonumuz olamayacak değil mi? Sen çok iyi bir insansın.
Sen de öyle.
Üzülmeni istemem. O yüzden
Ben de senin üzülmeni istemem. O yüzden bizim bir arada olamayacağımız kesin.
Ne yapacağız peki?
Kavgasız, dövüşsüz yolumuza son vereceğiz. Başka türlü de devam edemeyiz zaten.
Aklımız hep geçmişte olacak.
Hep aynı şeyler gelecek gözümün önüne.
Bu fotoğrafı hatırlıyor musun? İlk fotoğrafımız.
Sen bunu hatırladın mı?
Ne çok kavga etmiştik o gün.
Klasik.
Peki ya sen bunu?
Bak bu da oteldeki ilk fotoğrafımız.
Ne konuşuyorlar?
Bir.